Evet Hasan, önemli zorlu bir mücadele. Rakibiniz Dost S K. Onlar da lige yeni katıldı sayılır. Siz daha tecrübelisiniz geçen sezondan, bu sezondan. Görüşlerinizi alabilir miyiz maç?
Üç maçı üst üste kazanarak güzel bir seri yakaladık. Bu maçımızda kazanarak e, ligde daha da üst yerleri hedeflemek amacındayız. Güzel bir maç olsun, centilmence bir maç olsun. Arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz, iyi akşamlar. Evet Çağatay, Dost S K olarak e, zorlu bir karşılaşma.
Evet.
Rakibiniz tecrübeli size göre. E, siz biraz ligin yeni, yeni takımlarındasınız. Geçen hafta çok gollü mücadele e, sonunda kazanmıştınız. E, görüşlerinizi alabilir miyim maç?
Valla maç güzeldi bizim için. Kadromuzu güçlendirdik. Bu takımla da bayağı karşı rakibimiz bayağı kuvvetli.
Evet.
Ama geçeceğimize inanıyorum yani. Güzel bir maç geçmesini istiyoruz.
Teşekkür ederiz, başarılı. Evet Hasan, bugün kazanmayı başardınız. E, maça iyi başladınız. Ondan sonra rakip geri döndü ama iyi mücadele ettiler. Siz de uzun toplarla genelde oyun felsefeniz öyle gibi sanki e, kalecinin doldurduğu toplar. E, biraz oyun tarzı e, değişmeyi, değiştirmeyi düşünüyor musunuz ilerleyen maçlar? Çünkü e, bazı maçlar tutmayabilir.
Ee, e, ilerleyen maçlarda tabii daha e, iyi oynamayı düşünüyoruz ama şimdi Hüseyin arkadaşımız zaten e, ayrılmıştı bizden, sonradan tekrar geriye geldi. Bir, bir konsantrasyon bozukluğu yaşadık o yönden.
Hüseyin bayağı takıma faydalı olmuş durumda.
Bir de e, başka özel işlerimizden dolayı bugün gerçekten maça bayağı bir yorgun çıktık.
Evet.
E, ilk dakikalarda güzel oynadık ama geri kalan dakikalarda erken bir performans düşüklüğü yaşadık. Ama her şeye rağmen kazandık. Mutluyuz. Ee, önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Arkadaşları da tekrardan tebrik ediyoruz. İyi akşamlar, sağ olun.
Teşekkürler. Başarılar.